Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kur'an-ı Kerim'de yer alan her ayet farklı bir konuya açıklık getirerek insanlara doğru yolu göstermektedir. Ayetel Kürsi ise Allah'ın varlığını ve birliğine vurgu yaparak iman etmeyenlerin tövbeye gelmesi amacıyla indirilmiştir. İnsanların her başları sıkıştığında Ayetel Kürsi'yi okumasının nedeni Allah'ın merhametine ve kudretine sığınarak onun yüceliğini kabul etmeleridir. Ayetel Kürsi'nin faziletleri. Sürekli olarak Ayetel Kürsi'yi okuyan kişiye Allahü Teala hayırlı ve güzel kapılar açar. İşleri rast gider. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı alışkanlık haline getiren kişinin geçmiş günahları affedilir. Korkan kişinin korkusunu alır, içini ferahlatır. Yemeklerin daha bereketli olması için yemek pişirirken veya alışveriş yaparken Ayetel Kürsi okunması önerilir. Yeni bir işe başlarken işlerin rast gitmesi için Ayetel Kürsi okunması tavsiye edilir. 170 defa Ayetel Kürsi okuyan kişinin istekleri gerçekleşir. Her gün Ayetel Kürsi okumayı alışkanlık haline getiren kişilerin parası bereketlenir, rızkı artar ve daha çok helal para nasip olur. 313 defa okuyan kişinin arzuları yerine getirilir. Her gün Ayetel Kürsi okunmasıyla birlikte hayatta yaşanılan 3 inanılmaz olay. Bir yıl önce eşimden ayrılmıştım. Aramızda şiddetli anlaşmazlıklar olduğu için eşimle bir türlü anlaşamıyor ve geçinemiyorduk. Nihayetinde eşim beni terk etti ve ben de iki çocuğumla birlikte çaresiz kaldım. Eşimin beni terk etmesi üzerine dul olan annemin yanına sığındım ve orada çaresizce yaşamaya devam ettim. Her gün mutsuzdum ve hayattan umudumu kesmiştim. Hatta kimi zaman intihar etmeyi bile düşünüyordum. Çocuklarım Aslı ve Mert tek dayanağımdı. Eşim çocuklarını çok sevmesine rağmen onları 5-6 aydır bir kez bile arayıp sormamıştı. Bir gün annemin eski arkadaşlarından biri olan Meral abla bize geldi. Tabii ben durumumu ve başımdan geçenleri anlatınca bana Ayetel Kürsi duasını tavsiye etti. Ben dualara fazla inanmazdım ama yine de bir sabah ne olur ne olmaz diyerek Ayetel Kürsi duasını okudum. O sabah duadan hemen sonra kalbime bir genişlik geldi ve yorulduğumu hissettim. Gittim uyudum. Rüyamda eşimin eve geldiğini gördüm. Uyandığımda çok mutluydum. Aradan bir gün geçti ve eşim tekrar bize dönerek pişman olduğunu ve bizi çok sevdiğini dile getirdi. Eşimin en dikkat çekici cümlesi şu oldu benim için. Dün sabah senin sesini duydum ve kalbim tekrar senin aşkınla doldu. Sana aşığım.
Benim Ayetel Kürsi duasını yaptığım zaman da eşim benim sesimi duymuş demek ki. Çok şükür şimdi çok mutluyuz. Ayetel Kürsi duası ile yaşanılan ikinci gizemli olay. Ben Mustafa, Samsunlu bir esnafım. Kızım Sevgi doğuştan sakattı. Tam 10 yıl onun hastalığına çare bulmak için uğraştık. Bu uğurda şimdiye kadar 100 milyardan fazla param gitti. Ama ne çare, kızım hiçbir şekilde düzelmiyordu. Kızımın en büyük arzusu olan yürüme arzusunun yerine gelmemesi beni harap ediyordu. Bir baba olarak kızımın bu isteğini gerçekleştiremediğim için kan ağlıyordum. Doktorlar bir ameliyattan söz ediyorlardı ama bu ameliyatın risk oranı %98 idi. Yani kızımın ölme olasılığı çok yüksekti. Bu şekilde içimiz kan ağlayarak yaşayıp giderken bir gün kızım yanıma gelerek bana şunları söyledi. Baba, ben artık iyi olacağım. Rüyamda bir dede bana iyi olacağımı söyledi. Kızımın bu sözleri beni şaşırttı ve aynı gece rüyamda bir yaşlı adamın bana şunları söylemesiyle uyandım. Sevgi artık iyi olacak. Allah'ın izniyle Ayetel Kürsi duası ona çare olacak. Uyanır uyanmaz Ayetel Kürsi okumaya başladım. Aynı zamanda nasıl olduysa Allah'ın Ya Kuddüs, Ya Cemil, Ya Vedud isimlerini defalarca tekrar ettim. Biraz sonra kapı açıldı, kızım Sevgi içeri girdi. Gördüğüm manzara karşısında hayretten küçük dilimi yutacaktım neredeyse. Sevgi yanıma geldi ve şunları söyledi. Baba, o yaşlı adam bana Ayetel Kürsi duası okumamı söyledi. Ayrıca Ya Vedud, Ya Cemil ve Ya Kuddüs dememi istedi. Bak artık düzeldim. Yürümek ne güzelmiş baba. Ayetel Kürsi duası ile yaşanan üçüncü gizemli olay. Cansu ve Kaan'ın başından geçenler ve Hazreti Hızır. Ben Cansu, İzmirliyim. Abim Kaan yıllardır kötü işler yapıyordu ve bu yüzden kapımıza defalarca tanımadığımız insanlar dayandı. Fakat bu sefer gelenler abimden tam 150 milyar istiyorlardı ve eğer bir hafta içerisinde bu parayı temin etmezse evdeki herkesi öldüreceklerini söylüyorlardı. Abim Kaan kara kara düşünmeye başlamıştı. Onunla konuştuğumda bana şunları söyledi. Bak Cansu, bunların şakası yok. Bizi öldürecekler. Kaan abimin bu sözleri üzerine olayın ciddiyetini anladım ama yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ben bu sözlerin ağırlığı altında yatağa girdim ve rüyamda tanımadığım bir adamın bana Ayetel Kürsi duasını okumam gerektiğini söylemesine şahit oldum. Adam aynı zamanda ben Hızır'ım dedi. Uyandığımda Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım ve bu arada lise yıllarımda ezberlediğim esmalardan Ya Vedud, Ya Cemil veya Kuddüs esmalarını dilime dolandığını fark ettim. Sanki bu duaları ben okumuyordum, başkası benim yerime okuyordu.
Bu olayın ardından gönlüme neşe doldu ve kendimi dışarı atıp birkaç saat dolaştım. Sanki farklı bir şehirde dolaşıyordum. Sonra rüyamda gördüğüm ihtiyar zatın karşımda belirdiğini fark ettim. Bana tebessüm ederek yere bak dedi. Yere bakınca ayağını yere vurdu. Ayağını vurduğu yerden çimenler çıkmaya başladı. Yürüdüğü her yer yemyeşil çimenlerle doldu. Sonra çimenlerin üzerinde bir çanta olduğunu fark ettim. Bana şu çantayı al ve Ayetel Kürsi duasına devam et dedi. Çantayı alıp eve geldim. Anneme olayı anlattım. O da şok oldu ve hemen çantayı açıp içine baktı. Çantada deste deste paralar vardı. Paraları saydığımızda tam tamına 150 milyar olduğunu gördük. Ben o günden sonra hep Ayetel Kürsi duası okurum. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi Instagram'a da beklerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı üzerinize olsun.